Merhaba sevgili boğalar. Hislerinizi olduğu gibi dışarı vurabilirsiniz. Bu ön plana çıkmanızı kolaylaştıracak, dobra ve dürüst yaklaşımınız beğenilecektir. İhtiyaçlarınızı da dile getirerek bunların karşılanmasını sağlayabilirsiniz. Karizmanız çok yüksek olacağı için kimse size hayır diyemeyecektir. Bugün 24 Ağustos 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay güne hevesli ve iyimser enerjiler veriyor. Ateş elementinin coşkusunu bugün daha fazla hissedebiliriz. Sabah erken saatlerde Ay, Aslan burcundaki Venüs'te üçgen açı yapacak. Sosyal ve sanatsal konularda başarılı olabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'te de üçgen açı yapacak. Sürpriz ve heyecanlı gelişmeler günlük yaşamı hareketlendirebilir. Yaşamın keyifli ve eğlenceli yönlerine zaman ayırabiliriz. Akşam saatlerinde Yay burcundaki Ay, Başak burcundaki Merkür'le kare açı yapacak. Zihinsel enerjimiz yoğunlaşabilir. Değişik konularda bilgi edinmek, okumak, sohbet etmek verimli olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz